Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Covid 19 aşı kartı nasıl alınır bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Bunun için telefonumuza Hayat Eve Sığar uygulamasını yüklememiz lazım. Onun için telefonumuzdan Google Play Store açalım. Google Play Store açtıktan sonra üstteki arama kısmına Hayat Eve Sığar yazın. Hayat Eve Sığar yazdıktan sonra burada alt tarafa uygulama çıkacaktır. Bakın en üstte geldi yükle diye. Buradan bu uygulamayı telefonumuza yükleyelim. Hayat Eve Sığar uygulaması yüklendi. Buradan aç diyerek uygulamayı açalım. İlerle diyoruz bunlara. Sonrasında başında sıfır olmadan telefon numaranızı yazın ve alttan kod gönder deyin. Hemen biz de telefon numaramızı yazalım ve sonrasında alttan kod gönder diyelim. Sonrasında telefonunuza gelen kodu buraya yazın. Telefonumuza gelen kodu yazdık. Alttan giriş diyoruz. Konum servislerini aç diyelim. Bunu anladım diyelim. İzin ver diyoruz. Buradan da aç diyelim. Buna da izin ver diyelim. Tamam diyelim dostlar. Sonrasında sağ üst köşedeki çarpı ikonuna dokunun. Dokunduktan sonra karşınıza uygulamanın ana ekranı gelecek. Buradan Covid 19 aşı bilgilerim kısmına girin. Bu sayfaya girdiğiniz zaman bakın üst tarafta aşı kartlarım yazıyor. Buraya dokunun. Dokunduğunuz zaman henüz oluşturulmuş bir aşı kartınız bulunmaktadır diyor. Alttan aşı kartı oluştur diyoruz. Pasaport bilgilerinizin aşı kartında yer almasını istiyorsanız buradan pasaport ekle diyebilirsiniz. Biz bunu istemiyoruz. Direkt sağ alttan devam diyelim. Sonrasında gördüğünüz gibi aşı kartı talebiniz alınmıştır. Kartınız oluşturulduğunda aşı kartlarının listesinden görüntüleyebilirsiniz dedi. Buna tamam diyelim. Tamam dedikten sonra bakın zaten direkt olarak aşı kartımız oluşturuldu. Buradan görüntüle dediğimiz zamansa aşı kartımızı görüntüleyebiliyoruz. Aşı kartınızı görüntülediğiniz zaman bir ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız zamansa her zaman bu uygulamaya girmenize gerek kalmaz. Direkt telefonunuzun galerisinden ekran görüntüsüne ulaşarak dilediğiniz kişiye aşı kartınızı gösterebilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi aşı kartını almak oldukça basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.